Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Avcılar'dan devam ediyoruz efendim. Mobilya sektörünün nabzını tutuyoruz sizler için. Konur Karaaslan yanımda, merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Sizi biraz tanıyalım lütfen.
Ee, N-Design'ın biz buradaki temsilcisiyiz.
Hı.
Malatya'da da aynı şekilde bir yerimiz var.
Merkeziniz nerede?
Merkezimiz İnegöl'de.
Mağaza Müdürü Şebnem Kankılıç da yanımızda. Merhaba.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Teşekkürler, biz de iyiyiz.
Sizi de tanıyalım lütfen.
on yıldır ben de mobilya sektörünün içindeyim. Şu anda da NDESIGN Avcılar'da müdür olarak çalışıyorum.
Evet. E, farkınızı anlatır mısınız? E, neden tercih ediliyor firmanız?
Bunu Konur Bey size daha ayrıntılı anlatabilir diye düşünüyorum.
Peki.
E, ürünlerimiz e, kalite olarak hep en üst seviyede şeyleri. Yani kumaş, e, kullanılan kumaşlar piyasadaki en iyi kumaşlar. Süngerler en iyi süngerler ve e, şeydir. Tasarım olarak da diğer e, firmalara göre biraz daha modern, daha düzgün ürünlerdir.
Gerçekten oldukça kaliteli gözüküyorlar.
E, kaliteli ürünler, yok kaliteli ürünler.
Kullanılan malzemeler birinci sınıf.
Bizde birinci sınıf hepsi, yani kesinlikle ahşap haricinde hiçbir şey kullanılmaz. Sadece birkaç modelimizde metal kullanılıyor. Ama plastiktir veya daha farklı ürünler kullanılmıyor. Kumaşlar, ketenlerimiz mesela hep doğal ketendir. Yani bildiğiniz keten kumaştır. E, dokuma, e, kadifeler dokuma kadife kullanılır.
Dokuma.
E, kalitesi e, ön planda olan bir firmadır. Zaten üretimin büyük bölümü e, Avrupa e, ihraç olunca e, kaliteden ödün veremiyor firma.
Evet.
En iyisini, en düzgününü yapıyor yani.
Ee, aslında çok da fark etmesek de kalite çok önemli efendim mobilyada. Çünkü hem insan sağlığı için hem de e, cildimizle uyumlu olması adına e, doğal ürünler önemli.
Kesinlikle öyle. Tabii tabii tabii. Aynen. Bir de yıllarca kullanıyorsunuz. Yani e, N-Design'dan ürün aldığınız zaman bıkınca değişebiliyorsunuz. Kırıldı, çöktü, bozuldu diye değişme şansınız yok.
Evet. Hı hı.
Yani öyle de olması gerekiyor. Yani üründen sıkılınca değişmek en doğrusu.
Doğru. Ee, gerçekten birbirinden güzel, e, hatta son trend diyebiliriz değil mi?
Kesinlikle öyle.
E, modayı çok yakından takip ediyor firmanız, e, hem renklerde hem de modellerde.
Evet. Evet. Tabii, tabii. Yani zaten N-Design'ın e, ayrı bir tasarım ekibi vardır. Tasarım ofisi vardır. Orada e, tasarımcılar ve mimarlar e, bir sene boyunca e, bir sene sonranın e, koleksiyonunu hazırlarlar. E, bu sene de çok iyi bir koleksiyonla gidiyor.
Harika. Peki gelen müşterilerinize A'dan Z'ye yardımcı oluyor musunuz? Anahtar teslim işleriniz var mı?
Anahtar teslim işlerimiz var tabii ki de. Yani hangi konuda olursa olsun mobilya adına her şey N-Design'da mevcut şu an.
Danışmanlık da yapıyorsunuz gelen müşterilerinize.
Yapıyoruz. Evet.
İşte e, evin ışığıdır, e, ebadıdır.
Tabii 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 yönlendiriyoruz.
Tabii tabii.
Evet, tabii tabii yapıyoruz.
Şimdi zaten e, evin ölçülerine göre mobilyaları yerleştiriyoruz. E, yani mobilyayı almadan evde nasıl durduğunu müşterilerimiz görebiliyor. O tarz mimari hizmetlerimiz de mevcut.
Aynen öyle.
Sadece İstanbul sınırları içerisinde mi ürün gönderiyorsunuz?
Hayır, e, Türkiye'nin dünyanın her tarafına gönderiyoruz. Sadece İstanbul değil, e, dünyanın her tarafına gönderiyoruz.
Peki size nasıl ulaşacaklar?
Biz Avcılar'da
Adres verelim.
Lokasyon çok kolay.
e, E beş yan yoldayız.
Evet.
Yani Peykan Alışveriş Merkezi'ni geçince yüz elli iki yüz metre sonra sağdayız.
Sağda.
Harika.
Beylikdüzü'ne doğru.
Ee, internetten de ulaşabilirler, sipariş verebilirler.
Tabii internet sitemiz de var. Tabii tabii verebilirler.
Var.
Hı hı.
İnternet sitemizden de e, sipariş verilebiliyor.
Evet, ürünleri oradan da görebilirsiniz.
Evet.
Ee, gelme şansınız yoksa diyoruz. Peki sektörde hedefleriniz neler? Ee, ilerleyen zamanlarda planlarınız var mı?
E, tabii, tabii var. Yani e, daha iyi yerlerde, daha şey mağazalarla yani Türkiye'nin her tarafına yayılmayı çok istiyoruz. Ama o yolda da iyi bir, yani yavaş yavaş ilerliyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Yani bu ara çok hızlı olmasak da yavaş yavaş ilerliyoruz yani.
Malum korona, pandemi süreci herkese olduğu gibi bizleri de etkiledi.
Etkiledi değil mi? Ne tür önlemler aldınız?
Ne tür önlemler aldık? Ee, ilk başta zaten Konur Bey bizi iş yerinden uzaklaştırmış bir iki ay kadar. Tek başına çalıştı kendileri iş yerinde. Onun akabinde de geldik tekrar işte hijyen kurallarına uyarak müşterilerimizi bekliyoruz burada. Gelsinler yani.
Evet, buradan e, evini yenilemek isteyenleri ya da e, iş
Evet. Evet, bekliyoruz. Evlenenleri bekliyoruz.
Hı.
yerlerini yenilemek isteyenleri showroom'umuza
Tabii.
Evet.
Tabii tabii tabii.
bekliyoruz.
Biz her hafta e, cuma günleri komple mağazayı dezenfekte ediyoruz.
Evlenecek çiftler. Evet evet.
Hı hı.
E, yani e, hijyenle alakalı e, şu ana kadar bir sorunumuz olmadı.
Önlemler alındı.
Tabii tabii tabii.
Sıkı önlemler alınmış efendim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Dikkatli ve titiz çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi NDESIGN mağazası Avcılar'da. E, buradaki ürünleri görmek üzere e, bir çay kahve içmeye bekliyoruz, değil mi?
Tabii çay kahve içmeye de bekliyoruz.
Bekleriz tabii her zaman. Her zaman.
Çok teşekkürler efendim.
<laughs> Biz teşekkür ederiz efendim.
Size ve ekibinize
Memnun olduk.
Sağ olun.
başarılar diliyoruz her zaman.
Biz de sizlere.
Sağ olun. Peki, teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.